Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Yuridune liyudfi'u nurallahi bi efvahihim. Vallahu yutimmu nurahu velev kerihel kafirun. Sadakallahul azim. Muhterem cemaat-i müslimin, İnşallah bugün sizlere yine ezan-ı Muhammed'e okununcaya kadar bazı ayet-i kerimeleri izah etmeye çalışacağız. Allah Celle Celaluhu okumuş olduğum ayet-i kerimede yuridûne liyudfi'û nurallahi bi efvahihim. Bazı insanlar var ki yani onlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek isterler. Öyle murad ederler. Yani İslam'ın aleyhinde, Müslümanların aleyhinde, Müslümanların değerini düşürmek, Müslümanlarla alay etmek, istihza etmek. Mesela bugün en fazla gündemde şey vardır. Ben diyor Kur'an Müslümanıyım diyor. Kur'an ne diyorsa onu yaparım, geri yana karışmam diyor. Kur'an varken başka bir şeye gerek yok diyor. Bu da kıyametin alametlerinden. Bunlar hoş bir şey değil. Edille-i şeriye Kur'an, sünnet, icma, kıyası, fukaha. Yani bunlar dışarıdan beslenen, yani gerek İran'dan Şia, öbür tarafından Vahhabi akımları, Kaderiyeci, Cebriyeci derken yani onların itikadını bizim gençlerimize sunarak gençlerin kafasını karıştırma. Kur'an-ı Kerim'i alıyor eline, işte diyor Kur'an diyor elimde diyor. Kur'an öyle emrediyor diyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim'i kendi kafasına göre yorumluyor. Allahu Teala ayet-i kerimede diyor ki "Vellezî enzele aleykel kitâbe minhu âyâtun muhkematun hunne ümmül kitâb ve uharu müteşâbihat." Kur'an-ı Kerim'in genel manada muhkem ve müteşabih ayetlere ayrılır. Muhkem ayetler Kur'an-ı Kerim'in hükümlerin anasıdır. Ama bir de müteşabih ayetler vardır. Müteşabih ayetlere bazı insanlar sarılırlar. Öbür taraftan muhkem ayetleri görmezler. Onu görmemezlikten gelirler. Müteşabih ayetleri kendi kafalarına göre yorumlarlar. İşte Allahu Teala'nın ayetidir, Kur'an böyle emrediyor der ve insanların kafasını karıştırırlar ve insanları fitneye sevk ederler. Ve bugün gerçekten bu böyle.
Bilhassa Avrupa'da bu daha da fazla. Orada biraz daha rahat olduğu için daha da fazla bunları körüklüyorlar. Ama bize düşen nedir? Biz bunlar karşısında Kur'an'ı güzel öğreneceğiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hükümlerini güzel öğreneceğiz. Sünnet-i seniyeye sarılacağız. Kur'an'ı elden bırakmayacağız. Yani aslında Ayşe annemize soruyorlar, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı nedir diye, siz Kur'an okumadınız mı? Kur'an okumuyor musunuz? Kur'an'ın ahlakıdır ondaki. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aslında hayatı Kur'an-ı Kerim'in tefsiridir. Kur'an'ı en güzel anlayan, Kur'an'a göre en güzel yaşayan kimdir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani sünneti Kur'an'dan ayırmak mümkün değildir. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de ve etiyullâhe ve Resulüh, Allah'a ve Resulüne itaat ederler diyor. Yani ayet-i kerimede birinci Allah'a itaat, ikinci Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a itaat. İşte edille-i şeriye nedir? Kur'an, sünnet, icma, kıyas-ı fukaha. Bunlar edille-i şeriyenin asli olanlarıdır. Bir de bunun fer'i olanları var. Bunların hepsini bırakıyorlar. Sadece Kur'an'ı alıyor, çıkıyor televizyona, işte diyor, Kur'an elimizde diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini, onun emir ve nehilerini. Allahu Teala diyor ki ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyuha. Habibim diyor hiç kendi nefsinden isteğine, arzusuna göre hiçbir şey söylememiştir. Hiçbir şeyde hüküm vermemiştir Kur'an'a aykırı. O her şeyi vahiy neticesinde söylemiştir. Ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyuha. Peygamberlerde rüya delildir. Onlarda böyle içine doğan şeyler, onlar da delildir ama bizlerde delil değildir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bu konuda iyi tanımak lazım. Bizler acaba Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıyla ilgili bir baştan sona bir böyle ehli sünnet alimlerinin o güzel kalemlerinden çıkan onun hayatını okuduk mu? Kur'an-ı Kerim'i şöyle baştan sona bir mealini okuyup Allahu Teala benden ne istiyor? Benim ne yapmam lazım bir kul olarak? Allah'a kulluk insan kendi arzusuna göre, kendi isteğine göre değil, Kur'an'da ve sünnette tarif edilen neyse ona göre hareket ederiz. Yani bu Allahu Teala akılla bulunur da akılla ibadet olmaz. Akılla haram helal olmaz. Bu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bakacağız. Kur'an-ı Kerim'e bakacağız. Yani dinimizi oradan öğreneceğiz. Orada ne tarif ediyorsa onu yapacağız. Allahu Teala el yevme ekmeltü leküm dineküm. Din tamam diyor. Yani kıyamet sabahına kadar herkes aradığını Kur'an'da bulur.
Muaz bin Cebel'i Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Yemen'e gönderirken sen insanlar arasında nasıl hükmedeceksin diyor. O da diyor Kur'an'a göre. Hadi orada bulamadın, yani anlayamadın, ne yaparsın? Sünnete göre diyor. Bu Muaz bin Cebel Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderdiği en son şeylerdendir. Valilerdendir. Yani bugünkü tabirle. Dolayısıyla kıyamet sabahına kadar Kur'an ve sünnet, edille-i şer'iye, Kur'an, sünnet, icma, kıyası, fukaha. Feri olanlar, asli olanlar bunlardır. Feri olanların da zerai vardır. Mesela zerai. Zerai, harama vesile olan her şey haramdır. Harama vesile olan her şey haramdır. İçki haramdır. Onu satması, taşıması, reklam etmesi, onu getirip götürmesi, üzümü oraya vermesi. Yani şarabın, içkinin üretiminde kimin katkısı varsa vebaldedir. Çünkü harama vesile oluyor. Cuma namazı farzdır. Cumaya mani olan, meşru bir mazereti olmadan her şey haramdır. Yani bir insan çarşıda, pazarda gezip de ne yapamaz? Ben cumayı kılmıyorum diyemez. Veyahut da basit meselelerden dolayı onları bahane ederek cumayı kılmamazlık yapamaz. Mesela Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki "Ve la takrabuz zina." Zinaya yaklaşmayın diyor. Yani zinaya götürecek her söz ve fiil haramdır. Niye? Harama vesile olur. İşte tutar mı, şu öper mi, şöyle olur mu, böyle olur mu? Eğer insanları yanlışa sevk ediyorsa bunun hepsi de haramdır. Yani bütün hükümler buradan çoğaltabilirsiniz. Zerai, harama vesile olan her şey haramdır. İslam dininin beşeri dinlerden farklılıklarından birisi, önce İslam dini önce haramların yollarını kapatır. Oradan geçiş bırakmaz. İnsan zorlar da sağdan soldan kırar geçirir, o kapıyı kırarsa o zaman da ceza vermekten geri durmaz. Ama önce haramın yollarını kapatır. Beşeri sistemde bugün rakı fabrikasını yapacaksın. İçkiyi de satacaksın. Adam da içti de araba kullandı mı sen içkiyi ne içtin? Ya olmaz böyle bir şey ya. Beşeri sistem bu. Avrupa'dan gelen sistem bu. Başka ne olacak? O zaman içkiyi niye satıyor? Yıllardır böyle.
Mecellede bir kaide vardır. Mecellede der ki, def-i mefsedet celbi menfaatten evladır. Yani bütün haramları kınamak, tükaka etmek, olmaması lazım, şöyle olması lazım falan. Yani eğer bir yerde sivrisinek çoğalıyorsa, sivrisineği oluşturan ortadaki çöpleri, efendim karpuz kabuklarını ortadan bir kaldıracaksın. Önce bataklığı kurutacaksın, sonra işine bakacaksın. Yani eline bir naylondan efendim bir şey alıp evin içerisinde, çarşıda, pazarda sinek öldürmekle o iş bitmez. Bataklığı kurutacak. Önce harama vesile olan bütün yolları kapatmak lazım. Def-i mefsedet, celbi menfaatten evladır. Onun için muhterem cemaat-i müslimin, bizler bu konularda dikkatli olacağız. Yani yarın öldükten sonra hesaba çekileceğiz. Neye göre? Kur'an'daki gerçeklere göre haram, helal. Kur'an-ı Kerim Allah kelamıdır. Allahu Teala tilke hududullah diyor. Yani Allahu Teala'nın hadleri, haram, helal. Yani dünyada ne yapmamız, ne yapmamamız gerekiyorsa bunların hepsi var. Allahu Teala vel hafizune li hududillah. Allah'ın efendim o mümini kamiller, sadık, kamil, fadıl insanlar Allah'ın hudutlarını, haram, helal mefhumunu yerli yerince kullanır, yerli yerince yaşar, onu korur. Ve beşril müminin, o müminleri müjdele diyor. Haram, helal. Bugün haram, helal hepsi birbirine karıştı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kadına benzeyen erkeğe, erkeğe benzeyen kadına Allah lanet etsin diyor. Giysisi, her şeyi artık bilmem ki bir hal oldu. Tarifte zorlanıyorum. Olmaz böyle bir şey. Ama tamam hadi oldu, burada yaptık. Ölünce ne yapacağız? O kadınlar cehenneme giderken tek başına gitmez. Sorumlularını da götürür. Bir diken yünün içine atın, çekin bağlım, kendi başına gelmez. Öbürlerini de çeker getirir. Bunlar sorumlularını da alıp götürür. Yazık olur. Bu dünya geçici. Allahu Teala vallahu şedidül ikab diyor. Allah'ın azabı şiddetlidir diyor. Neden ona yolu düşsün? Neden mümin yansın? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki üiddet lil kafirin diyor. Cehennem kafirler için diyor. Müslümanın orada ne işi var? O zaman Müslüman namazını kılacak. Allah'ın emirlerini yerine getirecek. Bunları yaparsa yolu oraya uğramaz. Ama dünyada kafasına göre yaşarsa, namazsız, niyazsız, yazık olur.
Müslümana yazık olur. Onun için şöyle baktığımız zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kıyametin alametlerinden diyor öyle zaman gelecek ki doğru söyleyenlere itibar etmeyecekler, hep yalancılar şeyde olacak, önde olacak. Emanet ehlinin dışında olacak. O zaman kıyameti bekleyin diyor. İş yerlerine sağa sola yönetmeye, yani mahalle muhtarlığından tutun reis cumhuruna kadar layık olan kamil insan, fadıl olan insanlar değil de yalan söyleyenler, şunlar bunlar. Tabi idarecilerin içerisinde güzeller de vardır. Onları istisna ediyoruz. Ama genelde sıkıntı ehlinin dışında olacak. O zaman kıyameti bekleyin diyor. Alışverişe insanlar dikkat etmeyecek. Haram mı helal mı hiç bakmayacaklar. Al, eline geçtiğine bakacak. Bugün faiz aldı yürüdü. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki faizde öyle bir hal olacak ki toz gibi her eve girecek diyor. Dede torununa diyor şu araba alayım, şunu alayım diyor. Sonra kendi vefat ediyor. Azap, sorgu, sival dedeye, mal evlada, toruna. Bu kadar olmaz. Cebimizde 1 lira olsun, helalinden olsun. 10 lira olmasına gerek yok. O 10 lira, o 9 lira bizim için kâr değil, zarardır. Haram Müslümanın malı değildir. Adı ne olursa olsun, ister söz, ister para, ister altın, ister araba, ne olursa olsun. Haram Müslümanın malı değildir. İşte haram helal hep birbirine karışacak. Peygamberimiz buyuruyor ki kim birilerinin niçin öldürdü, ölenin niçin öldürdü, öldüren niçin öldürdü bilmeyecek diyor. Kıyametin alametlerinde. Bugün aynen o günde yaşıyoruz. Yani içki, zina, cahillik alıp yürüyecek. Yani bugün geçmiş kavimlerin helakına sebep olan Lut Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam. Yani bu peygamberlerin kavimlerin helakına sebep olan cürümler şu anda dünyamızda ve Türkiye'mizde her gün işleniyor. Ama Allahu Teala azap etmiyor. Niye? Diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a senin diyor ümmetini geçmiş ümmetler gibi helak etmeyeceğim. Ve mâ kânallâhu liyu'azibehum ve ente fihim ve mâ kânallâhu mu'azibehum ve hum yestağfirûn. Aralarında sen olduğun müddetçe sen diyor. Ve ente fihim. Ve aralarında istiğfar edenler olduğu halde senin ümmetini toplu helak etmeyeceğim. Biz bir de nokta mesabesinde, öncekiler virgüldü. Kıyametin sonunu tamamlayacağız biz.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam "Badiru bil a'mali fitenin keqta'il leylil muzlem yusbihu racul müminen ve yumsi kafiren." En acısı da bu. Gece karanlığının her yeri sardığı gibi fitnenin de her tarafı sardığı bir dönemde kişi akşam mümin, sabah kafir. Yani imanı ve ameli korumada şitap olun, yani dikkatli olun. Müslim hadislerinde var. Bugün haram, helal her şey birbirine karıştı. Haramlar normal hale geldi. Şu çarşıya, pazara bir bak. Ne halde? Allah sonumuzu hayretsin. Bu gidiş iyi değil. Sıkıntılı. Yani dünyada sıkıntı değil. Dünyayı hallederiz. Hallediyoruz da. Ölünce ne yapacağız? Allah'a nasıl hesap vereceğiz? Terazi nasıl tartacak? Zerre kadar hayırda, şerde teraziye konacak. Tam başta bir ayet okudum. O ayetle ezan okunuyor. Ezan-ı Muhammediye. Konuyu kapatacağım. Allahu Teala yuridune liyutfi'u nurallah bi efvahihim vallahu mutimmu nurahu velev kerihel kafir. Allah nurunu tamamlayacak. Kafirler hoş görmese de. Onlar ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyor. Görüyorsunuz televizyonlarda, sağda solda, yani İslam'ın aleyhinde, Müslümanların aleyhinde öyle konuşmalar, öyle şeyler ki dünyanın hali. Dünya kabuk değiştiriyor. Allah sonumuzu hayretsin. İnşallah ümmeti Muhammed'in lehine olur. Hayırlar doğurur. Hayırlara inşallah vesile olur. Dünyanın imtihanı bitmez. Biri biter, biri başlar. Onun için çok dua edelim. Ümmeti Muhammed'e dua edelim. Kendimize dua edelim. Evlatlarımıza, neslimize dua edelim. Bir memleketin, bir toplumun en büyük sermayesi arabası, parası, malı, mülkü değil, neslidir, evladıdır. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Çocuklarımızın itikadını iyi öğretelim. Çünkü bugün işte İran'dan, Arabistan'dan böyle çok kaderiyeciler, cebriyeciler, sağ sol çocukların kafasını karıştıracak çok şeyler buraya kitaplar gönderiyorlar. Ama biz çocuklara ehl-i sünnet itikadını öğretmesek çocuklar da acabadır. Bu çocuklar Allah'tan bize emanettir. Gözümüzün nurudur, evladımızdır. Onlara sahip çıkalım, kendimize sahip çıkalım, memleketimize sahip çıkalım. Ümmeti Muhammed'e çok çok dua edelim. 5 vakit namazı kılalım, kaza namazı kılalım. Kur'an-ı Kerim'i çok çok okuyalım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okuyalım. Bir bakalım o nasıl yaşamış. Hadiseler karşısında Peygamberimiz tavrını nasıl koymuş. Bunlara bakalım. Örneğimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam emsalsiz bir örnektir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de üsvetün hasenetün diyor. En güzel örnek. İkinci örneği.
Kur'an'ı en iyi anlayan, Kur'an'a göre en güzel yaşayan Peygamberimiz. Biz de Peygamberimizi taklit edersek mesela hem dünyada huzurlu oluruz hem de ahirete efendim elini ver doğru cennet. Allah bizi orada buluştursun. Orada birbirimize komşu eylesin. İnsanız hatamız var, günahımız var, Allah affetsin. Evlatlarını salih evlatlardan eylesin. Ümmeti Muhammed hakkında olumsuz tuzak kuranlara da Rabbim fırsat vermesin. Rahmetli Osman Hoca öyle derdi. İç ve dış düşmanların hile ve desiselerini kendi başlarına makus eyle derdi. Hep vaazının sonunda rahmetli. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا.